Anlamlı ve samimi duygularınız ve sözleriniz için. Ee, burası bizim memleketimiz. Ve e, burada e, inşallah önümüzdeki süreçte e, hem Ofspor hem Of'un bütün meseleleriyle ilgili e, hem yoğun ilgilenmek hem de hep birlikte bunları kucaklamak ve karşılamak bizim temel vazifemiz ve görevimiz. Bunu gerçekleştireceğiz. E, ama Ofspor'un bizim için apayrı ve anlamlı bir e, yeri var. Ve e, bu sene <coughs> hiç moralinizi bozmayın. Yani sporun en önemli meselelerinden bir tanesi yenilgiyi e, galibiyet gibi görmektir. Bu işte yenilgi de var, galibiyet de var. Küme düşmek de var, küme çıkmak da var. Hep birlikte inşallah küme çıkmanın, şampiyonluğa imza atmanın onurunu beraber yaşarız. Mutlu oluruz. E, bunlar olabilecektir. E, demek ki böyle bir e, süreç e, nasip oldu. Ne kendinize kabahat bulun, ne e, şehrimize kabahat bulalım, ne futbolcularımıza <laughs> kabahat bulalım. E, bazen e, spor hayatında bu tip sonuçlarla karşılaşacak. Ne ilk küme düşeniz, ne son küme düşen olacağız. Yarın da şampiyon olduğumuz zaman ne ilk şampiyon olacağız, ne de son şampiyon olacağız. Ama burada hem gençlerimize yönelik hem de ofumuzu temsile yönelik çok önemli e, adımlar e, atılıyor. Bizim görevimiz sonuna kadar destek olmak. Bir endişeniz olmasın.
Teşekkür ederiz.
Elimizden geldiği, gücümüzün yettiği kadar e, bu sorumlulukların altına imza atmaktan çekinmeyiz. Hep birlikte e, imza atarız. Bunlar e, hayatın gerçek taraflarıdır. E, elbette ki siyaset var, yatırımlar yaparlar ama onun dışında e, bu toplumsal meselelere de el atmak, destek olmak ve onlarla beraber yürümek de bizim temel vazifelerimizden ve görevlerimizden bir tanesidir. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın.
Çok teşekkür ederiz.
E, rahat olun. Elimizden, elimizden gelen her şeyi yaparız.
Yüreğinize su serptiniz yani.
E, ve e, önümüzdeki ligde de inşallah e, hem burada birkaç vazifeyi deruhte etmek lazım. Bir, e, gündelik hayatın içerisinde e, Of'un spordan beklentilerini ve Ofspor'dan beklentilerini karşılamak lazım. İki, işte çocuklarımızı, gençlerimizi, altyapımız var.
Evet.
E, o altyapımızda sporun disipliniyle, ahlakıyla e, bir araya getirmek lazım. E, üçüncüsü, e, önemlilerinden bir tanesi de e, ana spor kulüpleri var. Trabzonspor gibi e, üst liglerde oynayan kulüpler var. Bu üst liglerde oynayan kulüplere de e, daha farklı kulüplerde buradan futbolcu yetiştirmek.
Evet.
Doğrusu da o.
Hemen
Yani e, bunların hepsini e, deruhte edebilecek bir yapıyı ortaya koyuyor burası zaten. Bizim görevimiz de hep birlikte buna yardımcı olabilmektir. E, onu e, sağlarız inşallah.
İnşallah teşekkür ederiz. Biz e, bu kısıtlı tesis imkanlarına rağmen üç yıllık görev süremiz içerisinde Trabzonspor Kulübü'ne üç tane de oyuncu vermeyi başardık. Daha iyi e, tesislerle daha iyi oyuncular üreteceğimize ve daha fazla oyuncular üreteceğimize de inanıyoruz. Bunun için de üç yıldır çok ciddi altyapıya bütçe ayırıp e, hiç aralıksız devam ettiriyoruz. İnşallah da biz veya bizden sonra her kim gelirse o görevi devam ettirecektir.
İnşallah. Hadi bakalım. Allah hayırlı uğurlu eder. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Biz size bazı hediyelerimiz var.
Güzel, güzel bir güzel bir yolculuk olur. Hiç merak etmeyin.
İnşallah.